Marmaris yelken sporcularıyla dikkatleri üzerine çekmeye başladı. İlk olarak Türkiye'yi 2012 Londra Olimpiyatlarında temsil eden Çağla Dönertaş, ardından da paralimpik yelken sporcusu Hüseyin Akbulut, bir deniz kenti olan Marmaris'in ismini deniz sporlarında duyurmaya başladı. Marmaris ve çevresinde bu anlamda dikkat çeken bir diğer oluşumsa Bozburun'da şu günlerde ortaya çıkıyor. Yelken dünyasının tanınmış ismi Ethem Dirvana, Bozburun'da Türkiye'nin yelkencilikteki vizyonu açısından dönüm noktası olacak bir hareketin ilk büyük adımını attı. Hedef, spor camiasında yelkenin Formula 1'i olarak tanımlanan Extreme 40 turnuvasına bir Türk ekibini hazırlamak. Türkiye'de ilk defa yapılan bu hazırlığın antrenörlüğünü ise Extreme 40 projesinin mimarı, olimpiyat madalyalı dünya şampiyonu yelkenci Mitch Booth yapıyor. Türkiye Extreme 40 takımında yer alan yelkencilerse ünlü yelkenci Ethem Dirvana, 2012 Londra Olimpiyat Oyunlarında ülkemizi 470 sınıfında temsil eden İstanbul Yelken Kulübü sporcuları Ateş Çınar ve Deniz Çınar kardeşler, Lazer Radikal sınıfında temsil eden Çağla Dönertaş, Can Bayülken, Onur Bilgen, Cem Gözen, Alican Kaynar. Hızları saatte 73 kilometre gibi inanılmaz bir sürate çıkabilen Extreme 40 adı verilen ve iki gövdeden oluşan ileri teknoloji ürünü teknelerle yapılan bu yarış hazırlığına paralimpik yelken sporcusu ve 2016'da Brezilya'da yapılacak paralimpik oyunlarına Türkiye'yi temsilen katılmaya aday olan Hüseyin Akbulut da davet edildi. Antrenmana katılan Akbulut, 2012 Londra oyunlarında başarıyla yer alan sporcularla bir araya gelerek antrenmana çıkmanın öğretici ve avantajlı olduğunu ve ayrıca teorik bilgilerin uygulama aşamasında Türkiye'nin ve dünyanın en iyileriyle çalışmanın 2016 Rio hedefinde destekleyici olduğunu belirtti. Paralimpik sporcu antrenörü ve kendisi de milli sporcu olan Volkan Altunoğlu ise 17 ülkede yaşam biçimine dönüşen engelli yelkenciliğinin Türkiye'de gerçekleşebileceğinin hayali dahi kurulamazken şimdi gelinen noktanın önemli olduğunu vurguladı.